Merhaba sevgili çocuklar. Ben Özel Gündoğdu Okullarından birinci sınıf öğretmeni Hatice Atıcı. Sizlerle Hayat Bilgisi ikinci ünite Evimizde Hayat konusunu birlikte işleyeceğiz. Bu hafta işleyeceğimiz konu aile üyeleri ve aile hayatının önemi. Evet çocuklar, kitaplarımızdan hemen ilgili sayfayı açalım. İkinci ünitenin tanıtımında farklı resimler görüyorsunuz. Yani biz bu ünitede neler işleyeceğiz onu birlikte göreceğiz çocuklar. Evet. Birinci resimde büyük annesinin elini öpen bir kız çocuğu görüyoruz. Bu da hem vefa duygusunu hem de büyüklerimize saygı ve sevgi konusunu işleyeceğimizi anlatıyor bize. Hemen ikinci resimde okul çantasını hazırlayan bir öğrenci görüyoruz. Öyleyse evimizde hayat ünitesinde sorumluluklarımız ve görevlerimiz konusunu da öğreneceğiz çocuklar. Evet, üçüncü resimde hasta bir büyüğünü ziyaret eden çocuklar ve e, aile görüyoruz. Öyleyse aile bağlarının ne kadar önemli olduğunu biz bu ünitede göreceğiz. Sevgi, bağlılık ve şefkatin aileyi bir araya getirdiğini e, öğreneceğiz çocuklar bu ünitede. Ayrıca son resmimizde de öz bakımını yapan bir arkadaşınızı görüyorsunuz. Öyleyse biz bu resimde görevlerimiz, sorumluluklarımız, öz bakımlarımız gibi konuları sizlerle birlikte işleyeceğiz çocuklar. Evet, aile üyeleri konusunda aile sözcüğünden ne anlıyorsunuz diye bir soruyla başlıyoruz. Evet, sizce aile nedir çocuklar? Tabii ki aile toplumdaki en küçük birliktir çocuklar. Bir kadınla bir erkeğin evlendikleri zaman bir aile oluşturduklarını biliyoruz. Bir kadınla bir erkek evlendikleri zaman çocukları olmasa bile onlar artık bir ailedir çocuklar. Ama genellikle toplumda aile denilince anne, baba ve çocuklar aklımıza gelir. Bazı ailelerin bir çocuğu, bazı ailelerin ise birden fazla çocuğu olabilir, değil mi? Sizlerin de e, birçoğunuzun ablası, abisi veya kendinden daha küçük kardeşi var. Öyleyse aile deyince aklımıza anne, baba ve çocuklardan oluşan bir topluluk geliyor. Çocuklar, Aile, çekirdek aile olarak ve geniş aile olarak iki kavram halinde öğreneceğiz bugün sizlerle. Çekirdek aile sadece annesi, babası ve çocuklarının yaşadığı evin içerisindeki aileye biz çekirdek aile diyoruz. Yani çekirdek ailede anne babamızın dışında ailemizde başka hiç kimse bizimle birlikte yaşamıyor. Bir de geniş ailemiz var. Geniş ailede aynı evin içerisinde anneniz, babanız, sizler, ayrıca büyük anneniz, büyük babanız, halanız, amcanız, hatta bazen onların eşleri ve çocukları, bazı durumlarda teyzeniz, dayınız ve onların eşleri ve çocukları yani kuzenleriniz. Eğer hep beraber yaşıyorsanız böyle ailelere geniş aile adını veriyoruz. Ailemizi oluşturan her bir kişi bir bireydir çocuklar. Yani sizler bir bireysiniz. Anneniz birey, babanız birey, ablanız veya kardeşiniz birer bireydir. Aile bireyleri ile aramızda kan bağı vardır. Yani aynı anne babadan olan çocuklar ve akrabalar arasında kan bağı vardır çocuklar. Aile bireyleri bizim en yakınlarımızdır. Aile bireyleri genellikle aynı evde yaşarlar. Ancak bazı evlerde anne baba ayrı evlerde yaşayabilir çocuklar. Anne ile baba ayrı evde yaşıyor olsalar bile onlar yine de bir ailedir ve onlarla yine bizim kan bağımız vardır. Bazı ailelerde yalnız baba veya yalnız anne de olabilir çocuklar. Böyle durumlarda da baba ve çocuklar bir ailedir veya anne ve çocuklar bir aile olur. Bu durumlarda diğer bireyler yine aileyi oluşturuyor gördüğünüz gibi. Evet, burada arkadaşınız sizlere ailesini tanıtıyor. Annem Zehra, kumral ve güler yüzlü bir kadındır. Annem doktordur. Spor yapmaktan hoşlanır. Annesinin hem fiziksel özelliklerini hem de kişisel özellikleriyle anneyi tanıtmış çocuklar. Kumral olması, güler yüzlü olması ve spor yapmaktan hoşlanması annenin kişisel özellikleri.
Babam Ömer, kumral ve neşeli bir adamdır. Fizik öğretmeni olan babam kitap okumaktan hoşlanır. Evet, babasının da kişisel zevkleri ve fiziksel özelliklerini anlatmış. Ablam Zeynep on beş yaşındadır. Lisede okuyor. Müzik dinlemek onun en büyük zevkidir. Kız kardeşim Aslı bir yaşında ve çok sevimli. Benimle oynamaktan çok hoşlanır. Evet, bizden büyük olan kız kardeşimize abla, bizden büyük olan erkek kardeşimize ise ağabey deriz. Bizden küçük olan kardeşlerimizi ise her zaman korumalı ve sevmeliyiz. Çocuklar, hemen kitabımızın diğer sayfasına geçelim. Ailesini tanıtmaya devam ediyor arkadaşınız. Babaannem Sultan, örgü örmekten ve yemek yapmaktan hoşlanır. Babaannem, babamın annesidir. Evet, babalarınızın annesine babaanne, büyükanne veya nine diye hitap edebiliriz çocuklar. Aynı evde yaşıyorsak onlara gereken saygıyı, sevgiyi, hürmeti göstermemiz gerekir. Büyük babam Ali, işçi emeklisidir. Bize tahtadan oyuncaklar yapar. Büyük babam, babamın babasıdır. Evet çocuklar, babanızın babasına büyük baba, dede diye hitap edebilirsiniz. Aynı şekilde anneannem Ayşe emekli öğretmendir. Kitap okumaktan çok hoşlanır. Anneannem annemin annesidir. Öyleyse annemizin annesine anneanne, büyükanne veya nine diyebiliriz çocuklar. Ahmet dedem de emekli öğretmendir. Gazete okumaktan hoşlanır. Dedem annemin babasıdır. Annesi, annenizin babasına dede veya büyük baba diyebilirsiniz çocuklar. Çocuklar, bu tanıtılan aile bireylerinin dışında bizim kan bağımız olan başka akrabalarımız, başka aile bireylerimiz de vardır. Mesela babamızın erkek kardeşi bizim amcamız olur. Amcamızın eşi, yengemiz, çocukları da bizim kuzenimizdir. Amcamız kan bağımız olan bir aile bireyimizdir çocuklar. Aynı şekilde halamız, babamızın erkek pardon, babamızın kız kardeşi bizim halamızdır. Halamızın eşi enişte, çocukları da bizim kuzenimizdir çocuklar.
Dayı, annemizin erkek kardeşidir dayımız. Dayımızın eşi de bizim yengemiz olur ve onun çocukları da bizim kuzenimizdir. Dayımızla da kan bağımız vardır çocuklar. Teyze, annemizin kız kardeşidir ve onun eşi eniştemizdir. Çocukları da yine bizim kuzenimizdir. Çocuklar, amca, hala, dayı, teyze ve kuzenler bizim yakın akrabalarımızdır. Onlarla bizim kan bağımız vardır. Yakın akrabalarımız ailemizde çok önemli yer tutar, birlik ve beraberliğimizi sağlar. Anne ve baba, anne, baba ve çocuklardan oluşan topluluğa aile demiştik. Anneanneler, babaanneler, dedeler, halalar, dayılar, amcalar, teyzeler ve kuzenlerin bir araya gelmesiyle geniş aile oluşur. Siz de kendi aile üyelerinizi arkadaşlarınıza tanıtabilirsiniz. Evinizde çekirdek aile olarak mı yaşıyorsunuz yoksa geniş aile olarak mı yaşıyorsunuz? Evet, kimler anneannesiyle veya dedesiyle veya babaannesiyle, dedesiyle yaşıyor acaba? Çok güzel. Evet, şimdi sayfayı çevirelim çocuklar. Aşağıdaki albüme aile üyelerinizin fotoğraflarını yapıştırınız diyor. Aile albümümüzü oluştururken ilk önce annemizin ve babamızın fotoğrafını yapıştıracağız çocuklar. Aynı evin içerisinde yaşayan e, siz, sizden küçük kardeşiniz veya sizden büyük ablanız ve ağabeyiniz varsa onların fotoğraflarını da buraya yapıştırabiliriz. Herkes kendi ailesinin aile albümünü oluşturabilir. Ne demiştik aile için? Toplumdaki en küçük birlik ailedir demiştik çocuklar. Anne, baba ve çocuklardan oluşur. Bazı ailelerde anne veya baba olmayabilir. Bazı ailelerde anne ve baba ayrı evlerde yaşıyor olabilir. Bu haller bile bizim aile olmamıza engel değildir çocuklar. Evet, şimdi sayfamızı çevirelim. Aile hayatının önemi. Ailenizle birlikte neler yapmaktan hoşlanırsınız? Evet, sanırım birlikte pikniğe gitmekten, alışverişe gitmekten, markete gitmekten, birlikte temizlik yapmaktan, kahvaltı hazırlamaktan hoşlanırız der gibisiniz. Özellikle tatile birlikte gitmekten büyük bir keyif alırsınız değil mi çocuklar? Evet, ailemizle gezmenin, eğlenmenin yanı sıra bir de aile hayatımızda e, üzerimize düşen görevleri yapmamız gereken iş bölümü vardır çocuklar. Aynı evde yaşayan aile bireylerinin her biri ev işlerinde yardımlaşarak işleri kolaylaştırabilir. Evet, örnek veriyorum. Mesela kahvaltı hazırlayacaksınız pazar günü. Anneniz kalktı, kahvaltılık malzemeleri hazırlıyor. Siz masaya tabakları koyabilirsiniz veya odanızı toplayabilirsiniz. Küçük kardeşiniz oyuncakları dağıtmışsa onları toplayarak ailenize yardımcı olabilirsiniz. Babanız dışarıdan pazar kahvaltısı için taze sıcak pide ekmekler, simitler getirebilir. Onları masaya yerleştirmekte annenize yardımcı olabilirsiniz. Peki bu işlerin tamamını anneniz yapsa ne olur? Tabii ki çok yorulur. Evdeki bütün işleri anneye yıkmamamız gerekiyor çocuklar. Çünkü iş bölümü e, ailenin birbirine olan dayanışmasını güçlendirirken aynı zamanda e, ailedeki iş bölümü herkesin sorumluluk almasını da sağlar. Aile bireyleri sorumluluklarını yerine getirdiği sürece ailede düzen, birlik, mutluluk ve huzur olur çocuklar. İş bölümü yapılırken çocukların yapabilecekleri işler çocuklara görev olarak verilir. Büyükler asla çocukların yapamayacağı işleri onlardan istemezler. Siz çocuklarda asla böyle yapamayacağınız işler için çok fazla hevesli ve ısrarcı olmamanız gerekir çocuklar. Ailede iş bölümü dayanışmanın en güzel örneklerinden biridir çocuklar. Evet, kitabımızda da ne diyor? Arkadaşlar, aile toplum yaşamının temelidir. Ailenin mutlu, huzurlu ve bir arada olabilmesi için gereken değerler vardır. Evet, işte ailenin bir arada olabilmesi için gereken değerler vardır çocuklar. Bu değerler saygı, sevgi, hoşgörü, merhamet, şefkat ve bağlılık gibi duygulardır. Çocuklar, aile bireyleri birbirlerine saygılı olmalıdır. Sevgi ve dayanışma içinde olmalıyız. Ailemizde iş yaparken birbirimize yardımcı olmalıyız. Ev temizlerken sizler de toz alabilirsiniz mesela. Ailenin sevinçli ve üzüntülü olduğu günlerde olabilir, değil mi çocuklar? Her zaman e, mutlu olmayabiliriz. Bazen üzüldüğümüz durumlar da olabilir. Örneğin çok sevdiğimiz birinin hastalanması veya yaşanan herhangi bir kaza bizim üzüntülü olmamıza sebep olabilir. Ya da aile bireylerimizden bir tanesinin e, herhangi bir konuda başarı göstermesi ve ödül alması hepimizi mutlu eder.
Aile bireyleri üzüntülerini ve mutluluklarını birbirleriyle paylaşırlar çocuklar. Böylece birbirleriyle olan bağlılıkları artar, aile hayatı güçlenir. Atalarımız ne demiş? Mutluluk paylaştıkça artar, üzüntü paylaştıkça azalır. Öyleyse sevinçlerimizi ve üzüntülerimizi arkadaş, ailemizle paylaşacağız çocuklar. Şimdi görselleri birlikte inceleyelim. Burada yaşlı ve hasta bir akrabasını, yakınını ziyaret eden bir aile görüyoruz. Ona sevgisini ve şefkatini gösteriyor çocuklar. Evet, merhamet duygusu bir kimsenin veya bir hayvanın uğradığı kötü durumlardan dolayı duyulan üzüntü ve acıma hissidir çocuklar. Biz sadece hasta yatan yakınlarımıza değil, sokaktaki, evdeki hayvanlara karşı da merhametli olmamız gerekir. Onları da sevip korumamız gerekir çocuklar. Aile bireyleri birbirlerini sever ve birbirlerinin haklarına saygı duyarlar çocuklar. Ayrıca birbirlerini sık sık ziyaret ederler. Evet, burada da size birazcık vefa duygusundan bahsetmek istiyorum çocuklar. Vefa duygusu e, bizi seven, bizi özleyen kişilere karşı e, duyduğumuz sevgi ve saygı, onları hatırlamadır çocuklar. E, vefalı olmak, kendine değer veren insanları hatırlamak, onların sık sık ziyarete gitmek veya telefonla aramak demektir. Evet çocuklar, ailelerimizde, aile bireylerimizde e, merhamet duygusunu sadece birey olarak ailede yaşayan insanlara değil, çevremizde gördüğümüz hayvanlara karşı da merhametli olmalıyız demiştim. E, ayrıca aile bireyleri arasında yap, yanlışlar yapılabilir, hatalar yapılabilir ama her zaman karşımızdaki insanın hatalarına karşı hoşgörülü olmalıyız ve her zaman birbirimizi affetmeli, onların kusurlarını hoş görmeliyiz, değil mi? Çünkü aile olmamız bizim bunu yapmamızı gerektirir.
Evet çocuklar, aile bireyleri için sizler çok önemlisiniz. Anneniz babanız için çok çok değerli ve kıymetlisiniz. Tabii ki sizler için de anne babanız çok değerli ve çok kıymetli. Anneniz ve babanız, aile büyükleriniz, sizlerin iyi yetişmeniz, topluma yararlı bireyler olmanız için çok gayret gösterirler. Sizlerin her ihtiyacını karşılamaya çalışır, sorunlarınızla ilgilenir, mutlu olmanız için çaba gösterirler. Sizleri çok sever ve çok değer verirler. Sizler de onlara karşı saygılı olmalısınız, onları üzecek davranışlar yapmamalısınız, sorumluluklarınızı yerinize, yerine getirmelisiniz. Örneğin anneniz masayı hazırlarken size bir sorumluluk vermişse onu yerine getirdiğinizde annenizin ne kadar mutlu olduğunu görürsünüz. Ayrıca artık okula gidiyorsunuz. Sorumluluklarınız birazcık daha arttı. Akşam eve geldiğinizde anneniz veya babanız, "Kızım, oğlum, ödevin var mı? Bugün okulda ne yaptınız?" diye sorduklarında hemen ödevlerinizi gösterip okulda öğrendiklerinizi ailelerinizle paylaşmalısınız ve onlar sizi uyarmadan görevlerinizi yerine getirmelisiniz. Bir öğrenci olarak görevlerinizden bir tanesi de gün içinde okulda öğrendiklerinizi pekiştirmek amacıyla tekrar çalışması yapmanız çocuklar. Bu görevinizi yerine getirirseniz ailenize karşı sevginiz ve sorumluluğunuz yerine gelmiş olur. Çok da sevilirsiniz. Evet çocuklar, devam ediyoruz. Ailelerimizde zor durumda olanlara yardım edilir, şefkat gösterilir. Aile bireyleri birbirlerine bağlıdır çocuklar. Bu nedenle ailelerde hatalar affedilir, küslük sürdürülmez. Uzakta olanlar unutulmaz, sık sık aranır. Sizin de şehir dışında yaşayan mutlaka yakınlarınız, amcanız, teyzeniz, dayınız, halanız vardır. Evet, onlar sizlerden uzak olabilirler ancak siz onları sık sık ziyaret edip ya da telefonla arayarak hallerini, hatırlarını sormalısınız çocuklar. Ailede işler, aile bireyleri arasında iş bölümü yapılarak sürdürülür demiştik. Herkes üzerine düşen sorumluluğu yerine getirirse aile bireyleri birbirleriyle dayanışma içerisinde olur, mutluluk, huzur e, o evden eksik olmaz çocuklar.
Çocuklar, bir de e, ailedeki eğitimden bahsetmek istiyorum sizlere. Eğitim sizi topluma hazırlayan, toplum hayatına hazırlayan bir e, süreçtir çocuklar. İlk eğitiminizi ailenizden alırsınız. Ailenizden aldığınız eğitimle öz bakımınızı, büyüklerinize nasıl konuşmanız gerektiğini, tertip ve düzeni, e, sorumluluklarınızı, merhamet duygusunu, sevgiyi, saygıyı, bağlılığı, şefkati, vefayı, bunların hepsini ailenizde kazanırsınız çocuklar. Ailenizde bu güzel değerleri anneniz, babanız, büyük anneniz, büyük babanız sizlere öğretir ve sizlerden her zaman bu değerlere sadık kalmanızı isterler. Ayrıca iş bölümünde aile kazanılan soru, ailede kazanılan sorumluluktur çocuklar. Eğer bir çocuk akşamdan kendi çantasını hazırlamıyorsa o çocuk yeterince sorumluluk almıyor demektir. Çünkü okul çantamızı hazırlamak sizin sorumluluğunuzdur. Ödevlerinizi yaptıktan sonra kitaplarınızı çantanıza koymak, çantanızın fermuarını kapatmak sizin sorumluluğunuzdur. Ve annenizin babanızın nasıl görevi varsa bundan sonra sizin de artık bir göreviniz var. Çünkü artık sizin eğitim hayatınız başla, başladı ve sizi topluma hazırlıyoruz bizler de. Evet, ailelerimizle olan değerlerimize saygı göstereceğiz çocuklar. Şimdi bir sayfa daha açalım ve görselleri inceleyelim. Görsellerde anlatılanlar nelerdir acaba? Bunları birlikte görelim. Evet, yukarıdan başlıyoruz. Bir dedeyle torunu parka gelmişler, birlikte oyun oynuyorlar. Öyleyse dedeyle torun arasında bir sevgi vardır değil mi çocuklar? Öyleyse buradan dedeyle toruna sevgiyi götürüyoruz. Evet, bunların arasında bir sevgi var. Hasta olan bir çocuğa ilaç veya çorba içiren bir büyük görüyoruz. Yani annesini veya büyük annelerimiz de olabilir. Evet, insanlar hasta olduğu zaman çok şefkate ihtiyaçları vardır. Onlara şefkat gösteririz. Öyleyse bu görselimizi de şefkatle eşleştiriyoruz çocuklar. Evet, büyüklerimizin bayramlarda, özel günlerde ellerini öperiz. Evimize geldiklerinde hoş geldiniz der, ellerini öper, alnımıza koyarız. Bu da ailemizde büyüklerimize göstermiş olduğumuz saygıyı gösterir çocuklar. Öyleyse ailede sevgi, saygı ve şefkat duyguları vardır ve bu duygular bizim birlik ve beraberliğimizi sağlayan çok önemli duygulardır.
Evet, şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Gelecek e, videomuzda bundan sonraki konuları hep birlikte işleyeceğiz. İyi günler çocuklar.